Ne işi var bunun burada?
Ya çalışacağız dedi, prova yapacağız bir şeyler dedi. Atladı geldi başrol kız şimdi ne diyeyim ya?
Evi nereden biliyor?
Ya ne bileyim ben, şoförden falan öğrendi herhalde.
İyi tamam, gönder gitsin.
Ya kız çalışmaya geldik diyor. Nasıl göndereyim şimdi, defol mu diyeyim?
Şevkat. Hazır mısın? Arkadaşın da gidecekse başlayabilir miyiz?
Başlamayın.
Neden?
Ben size bir çay yapayım. Şöyle sıcak sıcak içiniz ısınsın. Öyle başlayın.
O benim arkadaşım değil yalnız. Her şeyim.
Teşekkür ederim. Yalnız ılık bu çay.
Ilık. Ben bilerek ılık yaptım. Ses tellerinize bir zeval gelmesin diye.
Ha yaşa.
Teşekkür ederim. Şevkat başlayalım mı?
<clears throat> Olur bakalım.
Hadi. Sen bunu beni terk etmeden önce düşünecektin.
<clears throat> Düşündüm zaten. Düşündüğüm için buradayım ya.
Şevkat ne yapıyorsun öyle tahtaya çıkıp marş okur gibi? Daha içten olman lazım. Bak. Ellerimi tutacaksın. Gözlerimin içine bakacaksın. Düşündüm zaten. Düşündüğüm için böyle oldu. Diyeceksin.
Aha.
İplik var şurada da. Onu aldım. Sorun yok yani. Aldım. Tamam. Devam edin siz.
Ha iyi aldıysan. Tamam anladım ben. Ha böyle ha tamam anladım. Otur sen çayını iç. Ben yarın aynen böyle yapacağım onu. Şey yapacağım.
Tamam al.
Tamam onu ben alıp çalışırım ben sonra. Tamam. Aynen öyle yapacağım ben yarın.
Ne yapalım diğer sahneye bakalım mı?
Bakarız ya o şey değil. Öbür sahne kolay zaten şey değil. Senin memleket nereydi? Bengusu.
Göçmenim ben yalnız da Bensu.
Bensu. Ha Bensu. Hepimiz zaten göçmen değil miyiz şu dünyada? <laughs> İlahi ben. Canım ya.
Şevkat, yardım edebilir misin acaba?
Heh.
Vallahi gerçekten çok teşekkür ederim. Çıkarken daha kolaydı ama.
Doğru, tabii. Evet doğru. Ha, öyle olur zaten hep.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Oldu. Tamam oldu.
Tamam.
Tamam oldu. İyi. İyi geceler.
Sağ olasın.
Sen de sağ ol. Soğuk ha.
Ne bu samimiyet ya? Niye geldi o kız senin evine?
Ya dedi ya işte çalışmaya geldim diye. Ya bunlar şimdi böyle film artisti olunca dünyanın parasını kazanıyorlar ya. O yüzden herhalde böyle bir ciddiye alıyorlar işlerini. Ayrıca sen değil miydin ya bana filmi kabul et artist ol diye?
Tamam ben sana kabul et dedim de böyle işlere bulaş demedim.
Aman ben de sanki çok bayılıyorum bulaşmaya ya. Kız çıktı geldi çalışak diye şey yaptı ya. Öyle ya.
İyi tamam. Ama bak bu dünyaya kapılıp değişme sakın. Değişmeni istemiyorum.
Benim gözüm senden başkasını görür mü kız? He? Ayrıca ben değişmem, değişemem. Tabiatımda yok değişmek. Ben böyle sabit bir adamım, ne yapayım? Ya vallahi şu film bitse de mahalleye dönsem diye gün sayıyorum. Vallahi billahi ya artık neredeyse karavanın kapısına böyle çentik atacağım yani o kadar.
Sanat için katlanacaksın biraz.
Ya sanat, sanat da sanki Allah'ını seversen sanat dedin. Sanki konservatuvarlar bitirdik de efendim tiyatro sahnelerini tozunu attırıp gelmiş sanki. Ne? Bir tane bankada işte bir herifin şey yaptık diye onun şeyle işte şey yaptılar o ya. Ben anlamadım mı sanıyordun zaten? Düşündüğüm için buradayım ya.
<laughs> Gerçekten çok kötü oynuyorsun.
Yok be o kadar da değil.
Ben gidiyorum, otur tekstine çalış, ezber falan yapsan.
Ama...
Çalış çalış.
Ay, koskoca yönetmen yani bu rolü bana verdi. O kapıdan çıkarsan bir daha geri giremeyeceksin. Kötü oynuyorum hakikaten ya. Nereye gittin kız? Günaydın.
Günaydın.
Sen ne arıyorsun la burada?
Bir gelsene. 2 dakika bekle.
Bu ne Şevkat?
Hayda. Şimdi gel de bu Esin'e açıkla. Dün geceden sonra da hayatta inanmaz ha. Ne yapacağım la ben?
Ne oldu dün gece?
Ya işte bu geldi çalışak falan dedi. Prova murova falan bir şeyler dedi. Arkasına Esin geldi. Yani ben bunu hemen sepetledim gerçi ama ortam çok gergindi ya. Ne yapacağım ben ya?
Haberi görmemesini sağlayacağız. Selami'yi ararım, bir yol buluruz.
Sana güveniyorum Niko. Bak eline yüzüne bulaştırma lütfen.
Kuğular acıdır Şevkat, sakın bana güvenme. Kalbine güven. Sen niyetini bozma. Niyet neyse akıbet de o olacaktır Şevkat.
Kardeş niyet borcu ödemek. Peki şu halde ne yapacağız? Yani bu borcu ödeyeceğiz mi yoksa niyet sürsün diye yeni borç mu gelecek?
Güzel soru. Kafan çalışmaya başladı Şevkat. Bunun bir mükafatı olacaktır elbet. Ve bu tembel kafan daha çok çalışsın diye karşına yeni belalar çıkacak.
Sürünmeye devam ya.
Aynen.
Borç komandosu olduk lan. İyi hadi neyse.
Ne? Kolay gelsin.
Şu koltuğu şu kadar dikmeyin diyorum aslanım. Ben iri adamım, sığmıyorum ya. Bana bak. Bu olaylar senin başının altından çıktıysa çok fena bozuşuruz, haberin olsun ha.
İnan ki benim de haberim yoktu Şevkat. Haberim olsa gelir miydim hiç? Aşk olsun sana da. Öyle magazine malzeme verecek birine mi benziyorum ben?
Vallahi neye benzediğini bilmiyorum. Ama bundan sonra set dışında yanıma yaklaşmayacaksın o kadar.
Yani sen de çok abartıyorsun ama. Sonuçta rol arkadaşıyız. Magazinciler sever öyle şeyleri. Alışırsın.
Vallahi ben böyle bir gevşekliğe alışamam, kusura bakma.
Bensu Hanım, set hazır.
Anladın değil mi Şevkat?
Ya anlaşıldı tamam. Kavga ediyoruz ya. Ha şimdi ben bu arkadaşa vurursam ya sıkıntı çıkar. Şimdi bir sakatlık çıkmasın hocam.
Şevkatçığım sen yumruk atmayacaksın. O yumruğu alacak.
İşte onu anlayamıyorum ben. Ya ben nasıl yumruk atmıyorum, o nasıl alıyor, kaç, nereden alıyor, nasıl almak ne yani yumruğu?
Bir prova kayıt görelim. Ne demek istediğimi anlayacaksın. Arkadaşlar herkes yerine. 3, 2, 1, kayıt.
Tamam. Hocam, kırmızı kart bu. Hocayı aldatmaya yönelik hareket ya. Vallahi kaldırdım, ta vurmadım, adam kendini attı yere ya.
Şevkatçığım ben de tam olarak bunu kastediyorum. Sen yumruk atmayacaksın. O yumruğu alacak demiştim ya.
O şekilde, tamam anladım. Gel kardeş. Gel. Vallahi sen var ya iyi ki bu işi seçmişsin. Yani hocam çünkü futbolcu olsa devamlı hocaya kandırmaya hareketten disiplin kuruluna şeydir.
Tamam kaynatmayalım tamam.
Kaynatmayak peki. Tövbe yarabbim. Ya Resulallah.
Hocam uçan tekme falan da atabiliyorum aslında. Ya, tamam şey yapmayalım. <clears throat> Sayın hocam o zaman 3, 2, 1 diye.
Evet. Sahne 38, plan 1, take 1.
Kardeş yanlış anlama da biraz yavaş çakarsan acayip şaklıyor oğlan da, tamam?
Bir dahakine inşallah.
Tamam sağ ol. <clears throat> Ama pes hoca bu kadar.
Ünlü manken ve oyuncu Bensu Taş'tan yeni halk kahramanımız Şevkat Yerimdar'ın evinden çıkarken kameralara takıldı.
Vay arkadaş ya.
Bir banka soygunu sırasında rehine kadını kurtarmasıyla gündeme gelen.
Aa, hadi gel gitmeden bir kahve içelim.
Olduğu öğrenilen Şevkat Yerimdar.
Olur. Esin. Yok yok içmeyelim.
Esin abla gelin. Ne? Şşt, televizyon, kumandayı bul çabuk.
Benim canım hiç kahve mavi istemiyor.
Ya içelim ya, vaktimiz var daha.
Yok ya gel işlerimizi halledelim işte ya.
Konuyla ilgili detaylı bilgileri ilerleyen dakikalarında sizlerle yine paylaşacağız.
Çabuk oğlum, nerede kumanda? Kumanda nerede? Oğlum bul şunu lan çabuk. Kumanda yok usta, nerede?
Allah Allah gel çay içersin sen.
Efendim hoş geldiniz. Sizi şöyle alayım, içeride temizlik var. Çamaşır suyu kokuyor. Buyurun.
Hadi gel gel.
Şimdi kısa bir reklam arası vereceğiz.
Efendim ne alırsınız?
Ben bir sade kahve rica edeceğim.
Siz efendim?
Çay.
İhsan, bir sade kahve, bir çay, çok acil.
Dolapta nevale yok mu?
Pavyon mu la bura? Laf. Onlar yüksek kaşeli oyuncuların dolabında oluyor. Bizim daha ilk işten vermezler o kadar.
Ne bileyim karavan falan.
Vallahi bıktım, vallahi yıldım Niko ya. Ya şu şey muhabbeti olmasa 2 saniye durmam burada da.
Hı. Tabii yine kimle alakalı olduğunu söylemeyeceksin.
Şevkat, o ateşli dudakları öpmemek tabiata yapılmış en büyük ihanettir der. Dilara'ya yaklaşır, öpüşürler diyor. La oha, öpüşürler diyor oğlum burada. Öpüşme sahnesi var la.
Öp o zaman Şevkat. Ne var bunda?
Ne demek la öp? Yok daha neler. İyi bari filmi kabul ettik diye her istediklerini yaptırsınlar. Öyle şey olmaz ya. İki ola. Şu adamlarla konuş da. De ki Şevkat de öpüşmüyormuş de. Türkan Şoray kanunları varmış de bir konuş yap hadi la.
Ben niye konuşuyorum? Asistanın mıyım?
La yok Allah'ını la hadi la.
Yok Şevkat sen git.
Ha, lütfen oğlum hadi konuş ya.
Ha yok.
La oğlum ben konuşunca ikinci cümlede laf bitiyor, dalıyorum herife, bitiyor, mevzu kapanıyor ya. Ama sen sonsuza kadar konuşabilen bir insansın Niko. Gidersin heriflerle konuşursun, yıldırırsın, pes ettirirsin, kabul ettirirsin ya. Hadi gözünü seveyim.
Şevkat, hayatta konuşarak halledemeyeceğin hiçbir şey yoktur.
Doğru.
Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır.
Aynen işte, aynen.
Bunun üstüne bak, bunun üstüne dünya kadar felsefi şey vardır.
Ha bak aynen. Aynen al yolda çayını da içersin.
Ben...
Bunları o adamlara aynen söyle abi.
Şevkat.
Aynen söyle böyle. Hadi, hadi gözünü seveyim hadi. Hadi.
Oldu. Bize yatalım beraber bari. Laf.
Şevkat, yemin ediyorum yapımcıyla hayatım boyunca yapmadığım konuşmayı yaptım. Ama hiçbir faydası olmadı. Sanırım bünyesi itiratlara alışkın. Ha?
Aslında yapımcı Yaşar Bey haklı. Öpüşme sahnesi en önemli sahne. Fragmanda da olacak. Çıkarmamıza imkan yok.
Ya kardeşim siz laftan anlamıyorsunuz mu ya? Ya bu benim için bir prensip meselesi diyorum ya. Allah Allah. Ben ta sevdiğim, aşık olduğum kadınla öpüşmemişim. Gideceğim el alemin kadınını öpeceğim ya. Laf. Öyle şey olmaz. Ya bu sahne bu filmden çıkar ya da ben çıkarım. Bitti.
Çıkarsan sözleşmeye göre 500 bin lira ödemek zorundasın.
Sen beni tehdit mi ediyorsun lan? Ha? Tehdit mi ediyorsun lan sen beni?
Etmedim.
Bırak 500 bin lira değil, 1 milyon olsun.
Ama olmaz Şevkat, böyle olmaz bak.
He?
Set aksıyor.
Lan aksarsa aksasın. Yürü git yapımcıya söyle.
Tamam, ben de yapımcıyla konuşmaya gidiyorum o zaman.
Konuş, konuş yapımcıyla. Gelsin oynasın artist. Hareketlere bak lan. Artist la. Gelmiş beni tehdit ediyor. Al işte ben konuşunca böyle oluyor. Sen konuş, ben konuşunca böyle oluyor işte. Havadan 1 milyon kaçtı. Çek dur şimdi. Çek dur bakalım sonu gelir mi onun? Çek dur.
500 bin.
Vay be. Ya yarım saatlik sahne için 10 saat bile beklediniz ha.
Ne yapalım? Ekmek parası.
Eskiden evlendirme programları vardı. Daha iyiydi. Koca adayı oluyorduk. Daha çok kazanıyorduk abi.
Evlenebildin mi?
Yok be abi ya.
Aferin. Ha, yok affedin ben içmeyeyim. Çok içtim ya.
Şevkat. Bir iki dakika gel.
Ne oldu lan? Görüşürüz sonra tamam.
Acilen bir şeyler yapma gerekiyor. Bütün set durdu bu öpüşme krizinden kaynaklı.
Bana ne abicim? Allah Allah çözsünler o zaman laf.
Ne demek ne yapayım? Burada o kadar insanın ekmeği var Şevkat. Onları da düşünmek gerek. Yani bir orta yolda buluşmamız lazım.
Ya oğlum onların ekmeğine bir şey olmayacak. Onlar yine işlerini yapacak. Sadece benim yerime başkasını bulacaklar bu kadar.
Ha.
Esin Hanım geldi sizi ziyarete.
Ha.
Ha tamam sağ olasın geliyorum ben şimdi. Şimdi bu Esin hani bana illa filmde oyna diye baskı yaptıydı ya.
Ha.
Şimdi ben de ona bu işin nasıl bana uygun bir iş olmadığını göstermek için bir oyun edeceğim.
Sakın ha. Sonra acısını fena çıkarır.
La bir şey olmaz. Bak şimdi sen git yönetmene ne de biliyor musun?
Ne kadar güzel bir yermiş burası değil mi?
Evet.
Heh, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Yani normal. Şu ana kadar pek bir hareket yoktu. Ama işte şimdi yavaş yavaş bu hareketli sahneler başlıyor yani.
Aksiyon sahneleri mi peki?
Ha yok, aksiyon değil de daha böyle işte esas kız esas oğlan falan filan tarzı sahneler. O tarz sahneler yani.
Şevkat Bey, sahnemiz hazır.
Şimdi hangi sahneyi çekeceğiz ya?
Öpüşme sahnesi.
Ha bu ateşli öpüşme falan. Tamam. Tamam canım sen git ben gelirim şimdi.
Hadi ben geçeyim set artık.
Bana bak. Ne o öyle ateşli öpüşme sahnesi falan? Bak bu seti yakarım, o zaman görürsün nasıl ateşli sahne çekiliyormuş. Ne yapıyorsun sen?
Merak etme Esin ya. Ben zaten dudak tiryakisiyim, içime çekmiyorum.
Yani gerçekten gerek var mı sence böyle bir sahneye? Bence gerek yok. Yani doldurma bir sahne, reklam için çekilen bir sahne.
Ya ben şimdi yönetmenin lafının üstüne laf mı söyleyeyim? Adam oturmuş oraya, öpüşeceksin diyor, öpüşeceğiz. Amma dudaktan, amma yanaktan, amma neredense artık yani. Görüşürüz, hadi öpeyim ben seni. Tatlım görüşürüz.
Görüşürüz.
Gideyim de ben bir gargara yapayım.
Zevk almayacak, merak etme.
Ben zaten gelip izleyeceğim. Buradayım yani. Hemen şeydeyim, setin içindeyim. Hemen buradayım yani.
Gidip izleyelim hadi.
Ben daha uğruna ölecek kadar sevdiğim kadını öpmemişim ya.
Ya.
Çok yaşan iki.
Çok. Ama çok yani.
Saffet! Abisi bir çayını içerim be. Ne oldu, geçmiş olsun ya. Eyvallah abi. Saffet! İki tane, iki olsun kardeşim. E sen ta niye duruyorsun ki burada? Gitsene öyle.
Bir sahne var, oyuncu dublörüyüm. Buradan yüksekten atlayacağım. Bu sahneyi nasıl yapacağım kara kara düşünüyorum.
Demedin de tabii yönetmene işten olmayak diye. Yok tamam anlaşıldı.
Aynen abi.
Al kardeş. Eyvallah. Tamam. O kar maskesi mi kafandaki?
Ha.
Ondan bana bir tane daha ayarlayabilir misin?
Ne yapacaksın abi?
Ya sen karıştırma orasını. Üstümüz zaten aynı. Sen ondan bana bir tane ayarla, gerisini düşünme boş.
Eyvallah. Çok zevkliymiş lan.
Bravo, tek seferde başardın. Helal sana.
Şevkat, Şevkat, Şevkat Dilara, Şevkat Dilara, Şevkat öf be Şevkat ne kadar işin kaldı?
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Eyvallah.
Kardeşim eline sağlık. Ya çok bir şey yok ya. Orada öyle fazla göründüğüne bakma. Yönetmen blok alacağım dedi.
Blok?
Ya ne bileyim işte blok alacakmış. Öyle olunca daha hızlı oluyormuş. Zaten bir de çok kalabalık sahne yokmuş falan filan. Çok sürmez yani. Efendim Miço? Hayırdır? Bir şey mi oldu? Bir şey mi geldi la yoksa?
Yok usta, o mesele halloldu. Haber vereyim diye aradım.
Nasıl halloldu la?
Bizim evdeki bir eşya meğer antikaymış. Cevdet Bey de satın aldı. Esin ablanın galerisinde gördü. Ya bizim borç ödendi. Anlayacağın sıkıntı bitti usta. Sen de rahat ol diye aradım.
<sighs> İyi hadi çok şükür. Tamam. Tamam oğlum kapat.
Ne oldu?
Film işi bitti gitti. Geçmiş olsun. Yok film bilim. Bırakıyorsun.
Tazminat var.
Evet. Daha var doğru. Bilemiyorum. Bir şekil yapacağız artık. Nasıl yapacaksak.
Bir tek yolu var Şevkat. Kendini kovdurtacaksın oğlum. O zaman tazminat ödemeyiz.
İyi o zaman ben gideyim yönetmeni döveyim.
Hayır.
Yapımcıyı döveyim. İkisini birden döveyim la. İkisine de kıl oldum zaten.
Buluruz buluruz, bir yol buluruz.
Boş ver ya. Vallahi keyfim yerine geldi şöyle bir. Rahat rahat kahvemizi içek ya.
Nevale söyleyeyim.
Sana bakınca kapılar çarpıyor, ceyran yapıyor, belim falan tutuluyor ya.
Kestik. Şevkat senin neyin var Allah aşkına? Repliklerini yanlış söylüyorsun. Gözlerine bakarken kapı çarpıyor değil, kalbim çarpıyor. Bir de kafana göre replik ekliyorsun. Senaryoda ne yazıyorsa onu söyle abi.
Bir dakika ben kapı çarpıyorum dedim. Ha.
Evet, baştan alıyoruz.
Tamam, tamam o zaman. Say.
Ses. Akıyor. Sahne 45, plan 3, tekrar 34.
Sağa bakınca gözlerim kanıyor, kalbim kuruyor, ciğerim sönüyor.
Kestik. Şevkatçığım lütfen repliklerini söyler misin? Bize edebiyat parçalama.
Ama hocam bir şey söyleyeyim mi? Bence yani senaryoda yazandan daha güzel oldu. Yani vallahi bak bunu seyirciye izlet o durur ağlar ya.
Tamam, tamam, baştan alıyoruz.
Ya hocam ama burada adam da bir taraftan silah doğrultmuş. Silahların gölgesinde yani hanımefendiyle falan da zor oluyor o yüzden ya.
Tamam, tamam, baştan alıyoruz. Kayıt.
Ses. Akıyor. Plan 3, tekrar 35.
35 mi? 35 tekrar mı oldu ya? Vallahi çok olmuş hocam. Ya Allah'tan şimdi bu kameralar şeyli değil, makaralı değil. Makaralı olsa o dünya kadar film yanar, bir sürü masraf.
Şevkatçığım hava kararmak üzere. Allah aşkına şu cümlelerini söyler misin?
Tamam, tamam, tamam söyleyeceğim. Arkadaşlar ya benim laflar neydi bir hatırlat verin ya.
Of, of paydos!
Şevkat'cığım sen git biraz kafanı dinle, kafanı boşalt. Sonra senin sahneleri çekeriz.
Ya hocam vallahi tam aklıma geliyordu söyleyecektim. Bak şimdi böyle yaptın hepten gitti aklımdan ya. Vallahi 3 günden önce toparlayamam ben ya.
Tamam Şevkat'cığım, 3 gün olsun. Ama olsun lütfen. Hadi, hadi sen git kafanı dinle.
Olmuyorlar resmen. Adam bir anda anlayış abidesi kesildi ya. Bir şey yapmam lazım.
Hop! Lan sen nasıl alırsın lan benim çayımı? He? Nasıl içersin?
Özür dilerim efendim, sizin bardağınız olduğunu bilmiyorum.
Ne zamandan beri figüranlar cam bardağıyla çay içiyor ya? Nasıl bilmiyorsun?
Lan! Ne eziyorsun la çocuğu? Artist.
Sana ne lan? Sabahtan beri senin yüzünden burada bekliyoruz. Daha bir repliği söyleyemiyorsun, bir de gelmiş burada bize al. Lan! Seni var ya! Tutmayın lan! Tutmayın lan beni!
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne?
Bırakın bırakın gelsin ya. Bir olay çıksın da şöyle rahatlayalım. Gel.
Sizinle bu yolda yürümek mümkün değil Şevkat Bey. Sözleşmenizi iptal ediyorum.
Ya bir şans daha verseniz.
Şans falan yok. İptal ediyorum sözleşmeni.
E tamam, ne yapalım o zaman? İyi günler. Arkadaşlar, hepinizin emeklerine sağlık. Sizleri tanıdığıma çok memnun oldum. Gördüm ki bu sektörde oyuncular kadar sizin de emeğiniz var. Yani siz bu işin görünmeyen kahramanlarısınız. Bir yanlışımız olduysa affola. Hepiniz hakkınızı helal edin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.